Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhuh. Mızraklı İlmihal dersimizden hayız ve nifas bahsine geldik. Ve dahi meseleyi hayızın akalli, yani en azı 3 gündür. Kadınların özel halleri oluyor bu. En az müddeti 3 gündür. Evet. 72 saat yani. Ekseri 10 gündür. En fazlası 10 gündür. Nifasın ekalline had yoktur, sınır yoktur. Yani çocuk doğuran kadın 10 günde de, 20 günde de, 25 günde de kanı kesilebilir. Ne vakit kesilir ise gusül edip namaz kılına. Evet, onun için onun namaz kılması gerekir. Ve oruç tutmak gerekir. Tabi bu nifastan kesilen kadının namaz kılması ve oruç tutması gerekir. Ekserisi ise 40 gündür. En fazla 40 gündür artık. Onun ötesine nifas denmez. Ve eğer kan 3 günden eksikte kesilse, hayız sanıp namazını kılmadıysa, sonra da anladı ki bu 3 günden önce kesildi, kaza ile gusül lazım değildir. Demek ki o kan hayız kanı değildir. Yıkanması gerekmez, abdest alır ve kılamadığı namazlar kaza eder. Eğer 3 tamam oldukta, 3 gün tamam olunca kesilse gusül edip vakit namazın kılar. Eski namazları değil, yeniden gelen namazı kılar. 10 gün tamam oldukta kesilse de kesilmese de gusül edip namazını kılar. Nifasın 40 günü tamam olunca da namazını kılar artık. Gusül ettikten kesilse de kesilmese de gusül eder. 40 günden sonra artık beklemez daha. Ondan sonra kan akarsa o özürdür, hastalıktır, onun tedavisi olacak. Hayız ve nifas günlerinde her ne türlü kan gelirse gelsin, yani safi kan hükmündedir. Sarı olsun, bulanık olsun, diğer renklerde olsun, hayızın 10 günü içinde ya nifasın 40 günü içinde bir iki gün kan gelmese kesildiği sanıp gusül edip oruç tutsa, namaz kılsa, sonra geri müddet içinde daha müddet olmadan evvel kan gelse o orucu kaza etmek gerektir. Kesildikten, çünkü orucu sayılmaz yani. Kesildikten geri gusül etmek gerek. Bir daha Hayızı tam olup kesilince kan, ondan sonra gusledecek. Daha sonraki namazlarını tutacak, oruçlarını tutacak ama evvelki orucu kaza edecek. O evvelki oruç oruç sayılmadı. Namazları kaza etmeyecek. Eğer adetinden evvel kesilse, lakin 3 günden sonra olsa gusül edip namazın kıla, lakin eri ile cima etmeye, adeti geçmeyince nifas dahi böyledir. Adeti tamam olacak. 3 gün önce kesildi ama adeti var. Adeti 5 gün, 5 gün beklemesi lazım yani. İhtiyaten. Evet. Eğer adetinden ziyade kesilse, lakin 10 günde ya dahi eksikte kesilse hep hayızdır. 5 gündeydi adeti. 7. günde uzadı gitti ama 10 günden aşağıda olduğu için bu gene hayızdır. Buna dikkat edecek yani. İhtiyatlı olacak. Herkes kendi fıkhını iyi bilmesi lazım. Eğer 10 gün tamam oldukta kesilip aksa adetinden ilerisi hayız olmaz. Yani 7 gün adeti vardı, 10 gün aktı, 12 gün aktı. O zaman 7, bunun adeti 7'dir. Çünkü o akan fazlalıktan anlaşıldı ki bu 7'sinden sonrası, o adetinden sonrası hayız değilmiş. Lakin o günlerin namazını kaza eder. Dolayısıyla 7. gün adetiydi bunun. 7'den sonraki artanların onu geçtiği için hepsi hastalık değildir. Yani hayız değildir, özürdür. O zaman namazlarını kaza edecek onları. Nifasın 40'ı dahi hayızın onu gibidir. 40'tan sonrası ne oldu demek ki? Nifas değildir. Ve Ramazan'da sabah yeri ağrıdıktan sonra hayız nifas kesilse o günü yemeye, içmeye imsak eder. O gün sanki oruç gibi tutar. Lakin oruç olmaz. Kazası da lazımdır diyor. Çünkü o günde temizlendiği için. Eğer irte yeri ağırdıktan sonra, yani tan yeri, irte yeri, tan yeri ağırdıktan sonra kan gelse o günü yiye ve içe. O gün artık o tan yeri ağırdıktan sonra, yani oruç başladıktan sonra hayız olunca o gün ona oruç yok. Eğer ikindiden sonra görürse de böyledir. Ve bir cümle bir avret kan görse namazdan ve oruçtan vazgele. Evet. Yani o gün kan gördüğü zaman o oruç olmuyor. Tamam mı?
O gün yani o hastalanmış olur. Ve eğer 3 gün olmadan kesilse namazın ahir vakitten namazın ahir vaktine tek sabır ide. Namazın son vaktine kadar sabreder. Vaktinde geri kan görse, bir daha o vakit içindeyken yine kan görse namaz kılmaya. Demek ki hayız oldu. Ve eğer gelmez ise abdest ala namazın kılar. Eğer geri kan gelse bir daha yine namazdan vazgeçer. Tamam. Demek ki bu yani hayız olmaya kesinleşti artık. O yüzden namazdan geçiyor. Eğer şey kesilse yine namazın ahir vaktine tek eylene. Demek ki daha 3 gün oluncaya kadar böyle geliyor, kesiliyor, geliyor, kesiliyor. O zaman namazın son vaktine kadar bekliyor. Gelmez ise abdest alır, namazını kılar. 3 güne dek böyle eyleye. Gusül lazım değildir. Yalnız abdest kifayet eder burada. 3 gün olmadığı için. 3 günden sonra kesilse geri namazın ahir vaktinde tek eylene. Gelmez ise gusül ile namazın kıla 3 gün olduğu için. Gelir ise kan gelse namazdan vazgeçer. Artık ne oldu? Onun hayızı artık 3 günden 4'e 5'e falan çıkacak demektir. Kıyas üzere 10 güne varınca böyledir. Ondan sonra gusül ile namazın kıla 10 gün olunca artık daha sonu yok bunun. Ötesi yok yani. Kan akarsa da yine ne yapacak? Namazını 10 günden sonra artık kılacak. Nifas da böyledir. Lakin her kesildikçe gusül lazımdır diyor. Bir günde kesilir ise de ekalli. Evet. Evet. Daha azı da böyledir yani. Ekalli en azı. Oruç eğer irte yeri ağarmadın, yani tan yeri ağarmadan kesilse niyet edip orucun tutar. Tan yeri ağarmadan evvel kan kesildiği için imsak vaktine yetişti. Bu artık niyet edecek. Oruç tutacak. Eğer kuşluğun ya ikindiden sonra geri kan gelse ol oruç olmaz. İkindiden sonra da olsa bile ne oldu? O günde oruç ne oldu? O günde hayızlandığı için oruç olmaz. O gün yine sonra kaza edecek. Eğer düşük düşürse, çocuğu düşse, parmağı ya saçı ya ağzı burnu belli ise, bir azası belli ise bütün oğlan doğurmuş gibi olur, nifas olur yani. Eğer hiçbir yeri belli değilse nifas olmaz. Lakin 3 gün ya dahi ziyade akarsa hayız olur.
Eğer hayzı kesilse, eğer hayzı kesileli 15 gün ya dahi ziyade olup da düşürdü ise çocuğu yani, eğer 3 günden eksik gelse ya dahi hayız kesilse, kesileli 15 gün olmamış olsa hayız değildir. 15 gün arada demek ki temizliğin en azı 15 gün. Burun kanı gibidir yani. Özür kanıdır. Namazını kılar ve orucunu tutar. Eliyle yatar. Gusül lazım değildir. Meseleyi vakit içinde namaz kılmazdan evvel hatun hayzını görse, mesela şu mesela vakit içinde namaz kılmadan evvel hatun hayız görse, hayız kanı görse, o vakit namazı kada etmek lazım değildir. Çünkü ona vakit namazı içindeyken hayızlanmasaydı onu kılacaktı. Hayızlandığı için ondan düşüyor namaz. Hulasa El Fetava'da kitabı Hayz'ın faslı sanisinde bu konular fetva kitaplarında mezkurdur diyor. Oralara bakmak lazım. Hanımlar hanım hocalardan bu hayız meselelerini çok iyi öğrenmesi lazım. Müminin evsafi. Dahi müminde 7 hakkı vardır. Müminde 7 hakkı vardır. Evvelkisi davetine varmak, davet yaptı, yemek yaptı, davet yaptı, ona gitmek. İkincisi iadesine varmak, hasta ziyaretine varmak. Üçüncüsü cenazesine gitmek. Dördüncüsü nasihat etmek ona, yani maruf diyoruz, iyiliklerden ona bahsetmek. Beşinci selam vermek. Altıncı bir zalimin elinden bir mazlumu kurtarmak. Yedinci aksırdıkta, aksırınca yerhamukallah demek. O elhamdülillah diyecek, sen de ona yerhamullah diyeceksin. Yerhamukallah diyeceksin. O da sana yettiği inayet edecek. Yani çok yaşa değil ha. Müminin hayırlısı kimdir? Dahi müminin hayırlısı 5 haslet bulunandır. Evvelkisi taata ikbal edici ola. Yani ibadetlere koşucu, yönelici ola. Hayır mümin. İkincisi ilim-i nafiye sağ edici ola. Yani faydalı ilim, şeriat ilimlerini talep edici ola. Üçüncü, nas-anın şerrinden emin ola. İnsanlar onun şerrinden emin olacak. Şer yapmayacak yani insanlar. Dördüncü, elin malına tamah etmeye, başkasının malına gözü olmayacak. Beşinci, mevt için hazır ola, ölüm için hazırlana. Ve dahi bir kimse dört şeyi gizlese nasın hayırlısıdır. Evvelki fakirliğini gizlese, ikinci sadakasını gizlese, üçüncü musibetini gizlese, dördüncü belasını gizlese.
Derdini Allah'a aç diyor demek. Cennetin müştak olduğu kimseler, cennetin aşık olduğu kimseler. Cennet dört kişiye, kimseye müştaktır, aşıktır. Birisi dili zikir edici ola. Dili, kalbi yani, gönlü zikirle meşgul ola. İkincisi hafızı kelamullah ola. Hafız kelam, Kur'an'ı ezberlemiş ola. Üçüncü it'amı taam edici ola, yemek yedirici ola. Dördüncüsü de şehri Ramazan'da saim ola, oruç, Ramazan ayında oruçlu ola. Oruç tutmayanlara demek ki cennet aşık değil. Onlara cehennem belki aşıktır ha. Her kimse bu yedi şeyi dillerinden kesmeyeler. Yani hiç kimse bu yedi şeyi dilinden kesmesin diyor. Bir, her işinde Besmele-i Şerif'i diye. Her işi tamam edip kurtulduktan sonra elhamdülillah diye. Üçüncü, bir kimseye filan yere gideceksin inşallah diye. Dördüncü, bir musibet işitmekte inna lillah ve inna ileyhi raciun diye. Beşinci, lisanından bir hata sadır olmuşsa hemen tevbe istiğfar ede. Altıncı, lisanından la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve alâ kulli şeyin kadir kelimesini tayyibesini kesmeye. Bu kelimeyi her gün okuyalım mutlaka. En az 100 defa okuyalım. Yedinci, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resuluh kelime-i şerifesini de huzur kalple gecede ve gündüzde çok müdavemet ile okuya. Subhanallah, elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. Evet, abdest dualarına gelmiş olduk. Abdest duaları biliyorsunuz önemli. Abdest duası budur. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala din İslam ve ala tevfikil iman. Elhamdülillahi lezi cealel ma tahura ve ze'al İslam'e nura. Evet. Suyu tertemiz yapan, İslam'ı nur yapan Allah'a hamdolsun. Ağzına su verdikte şunu okur. Allahümme skini min havzı nebiyke kesen la ezme ba'de beda. Ya Rabbi senin nebinin, peygamberin havzından su içmeyi, sulanmayı bana nasip et. Bir daha ondan sonra ebediyen susamayayım. Min havzı nebiyke kesen la ezme ba'de beda. Burnuna su verdiği zaman şunu okur. Allahümme erihni rahatel cenneti verzukni min naimiha ve la turihni raihatel nar. Ya Rabbi cennet kokularını bana koklattır. Onun nimetleriyle beni rızıklandır. Cehennem kokularını bana kokulatma. Amin. Yüzünü yıkadığın zaman Allah'ım beyz veçhi bi nurike yeme tebezu vucuhu evliyake ve la tusevvitu veçhi bi zunubi yeme tesveddu vucuhu erdâke. Ya Rabbi yüzümü dostlarının yüzü nurlandığı vakitte benim de yüzümü nurlandır Ya Rabbi, bembeyaz eyle. Yüzümü günahlarım sebebiyle düşmanların yüzü karardığı günde yüzümü karartma Ya Rabbi. Amin. Sağ kolunu yıkarken Allah'ım atini kitabı biyemini ve hasibni hesabı insan. Ya Rabbi kitabımı sağ elimden ver, hesabımı kolay eyle. Sol kolunu yıkarken Allah'ım la tu'tini kitabı şimali ve la min vera zahri ve la tuhasibni hesaben şedida. Kitabımı sol elimden ve arkamdan verme, hesabımı zor yapma. Amin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Evet. Başına mes verdiği zaman Allah'ım harrim şari ve beşeri alen nar ve zilleni tahta zilli arşike yemme la zille illa zillük. Ya Rabbi diyor, saçlarımı, derimi ateşe haram et. Hiçbir gölgen olmadığı zaman da ancak senin arşın gölgesinde bulunduğunda beni de o arşın gölgesinde gölgelendir Ya Rabbi. Amin. Kulağını mes verirken Allahümme cealni minellezine yesteminel kavle fettebun ahsene. Ya Rabbi sözü dinleyip en güzeline tabi olanlardan bize eyle Ya Rabbi. Boynuna mesederken Allahümme atik rakabeti minen nar ve hafız min selasil vel ağla. Ya Rabbi boynumu cehennemden azad eyle, zincirlerden, bukağılardan beni muhafaza eyle. Sağ ayağını yıkadığı zaman Allahümme sebbit kademeyye ale sırat ve metezulü fil aktam. Ya Rabbi ayaklarını kaydığı vakitte sırat köprüsünde ayaklarımı sabit kıl. Amin. Sol ayağını yıkadığı zaman da Allahümme cealli sa'yen meşkura zenben mağfura ve amelen makbula ve ticareten len tebur. Ya Rabbi çalışmamı, sa'yimi şükrana layık eyle, günahımı affeyle, amelimi kabul eyle, ticaretimi len tebur, tükenmeyen karlı, kazançlı eyle. Abdest tekmil olduktan sonra şunu okur. Abdest bitince Allahümme ec'alni minet tevvabin ve cealni minel mütedahhirin ve cealni min ibadike salihin ve cealni minellezine la havfe aleyhim ve la hum yahzenun. Ya Rabbi beni tövbe edenlerden yap. Ya Rabbi beni tertemiz olanlardan yap. Ya Rabbi beni salih kullarından yap. Ya Rabbi beni korku olmayanlardan, korku yani kendilerine korku gelmeyen ve mahzun olmayanlardan kıl. Amin. Sonra semaya nazar ederek şunu oku diyor. Subhaneke Allahümme bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike leke enne Muhammeden abdühü ve resulük. Bundan sonra da dahi bir ya iki ya üç defa evveline besmele ile İnna enzelna suresini tecvid ve tertil ile okur. Kadir suresini okur diyor. Üç yudum sudan, abdestten arta kalan temiz sudan üç yudum ayakta kıbleye karşı içer. Böylece evlenme bahsine geldik. Evet. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.